Haydi'nin yepyeni bir bölüme daha hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bugün yanımızda dört yüz elli S R var, C F Moto. Yine tabii ki de sürücüsüyle birlikteyiz. Nasılsın dostum?
İyiyim abi. Sen nasılsın?
Evet, ne zamandır sende bu motor? Gel istersen motorla beraber çekinelim.
iki bin, iki bin kilometredir bende abi motor.
iki bin kilometredir sende, aslında çok uzun bir sürüş deneyimin yok. Ama iki bin de az değil.
Ya aynen.
Rodajı herhalde sen ikinci el aldın.
Yok, sıfır.
Sıfır aldın.
Aha.
Ha, rodajını da sen yaptın.
Rodajı kendim yaptım abi.
Mükemmel, mükemmel.
Çünkü şeylere bazen güvenilmiyor, rodaj bakımları nasıl yapıyorlar falan, o yüzden sıfır aldım.
Değil mi? Kesinlikle daha uzun ömürlü olması için kendin alman iyi. Kaç paraya aldın?
Aynen. iki yüz doksan aldım abi.
iki yüz doksan.
Normalde aynen.
Taksitli mi nakit mi aldın?
Yok, nakit. Yani taksit.
Nakitte şu an indirim var diye biliyorum, değil mi?
Aynen. Taksit fiyatı zaten bana üç yüz üç yüz yirmi lira dediler.
üç yüz yirmi.
Aynen.
Yine çok fark yok aslında.
Çok fark yok ama şey dedi hani.
üç yüz yetmişti bir ara. üç yüz seksen, üç yüz doksana doğru indirdiler değil mi?
Aynen. Zaten ondan sonra bir tekrar C F Moto indirim yaptı. Aynen.
Orada mağdur ettiler aslında insanları. O fiyattan alanları, değil mi?
Tabii. Aynen. <laughs> üç yüz yetmiş ikiden alanlar zaten mağdur şu anda.
En fazla kaç kilometre hız gördün?
Top speed abi, e, çarşambaya giderken bir yüz doksan altı gördüm.
yüz doksan altı iyi aslında.
Kadran zaten abi biliyorsun iki yüz on beş falan iki yüz yirmi diyorlar ama şu ana kadar onu görmedim.
Hı hı. Arkadaşlar bu motor A iki ehliyetini sürebileceği en güçlü motor. elli beygir, otuz dokuz Newton metre tork. De, torku o kadar iyi değil. Fakat yine de bir R yirmi beşe bir M T yirmi beşe göre çok daha iyi. Öndeki süspansiyon markasını e, bilmiyorum. Çünkü yazmıyor. Muhtemelen C F Moto'ya ait bir süspansiyon. Önde bir Brembo e, diskimiz var. Özür dilerim. Brembo bir frenimiz var. Disk de gayet büyük. Frenlerde bir sıkıntı yaşadın mı?
Abi frenlerde şu sıkıntıyı yaşadım. Aldığım günün ikinci günü arka balatalar koptu benim.
Arka balatalar koptu.
Koptu.
Aynı şekilde bak iki yüz elli S R aldım ben de. Bana balatanın içinde, özür dilerim, fren mekanizmasının içinde balata koymadan vermişler ve ben bunu iki ay sonra fark ettim. Çoktan diski yemişti. Bu motorlar da evet bak gerçekten çok belli.
Evet, ben de zaten belli zaten biraz çizik var.
Hatta bayağı yemişsin.
Bayağı yedim.
Ya bu motorlarda maalesef.
Ya sonradan mı koptu yoksa senin dediğin gibi abi belki de alırken yoktu.
Belki de fabrikasyon yoktu. Çünkü hani alıcı bunu düşünmez abi. Yani ola-, olamayacağını düşünmez.
Aynen.
Yani kesinlikle ben gittim o senin aldığın yere. Dedim ki böyle böyle bir durum var. Öyle şey mi olur? Fabrika böyle bir şey nasıl hata yapar? Beni resmen azarladılar yani. O yüzden C F Moto e, motoru yapıyor güzel, eyvallah.
Evet.
Tasarım falan, tasarım vesaire çok güzel. Fakat motorun arkasında asla durmuyor. Her yer kıytırık köşedeki e, motorcuya bile maalesef servisi veriyor ve servis bu noktada.
Aynen. Senin dediğin gibi abi aynı şekilde ben de yan tura gittim de söyledim bunu.
Evet.
Hatta dedi garantiden değiştirir misin dedi. Garanti kapsamıyor bunu falan derler.
Evet, aslında garanti tamamen.
Biraz tartış, tartıştık ama hallettik işi sonunda.
Evet evet. Asla asla arkasında durmuyorlar yani maalesef motorun. Göstergesine bakalım istersen.
Göstergesine bakalım abi.
Hemen şöyle. Önce sen bir aç bakalım. Bunun e, ön farları çok tatlı açılıyor.
Aynen.
Evet, önden gerçekten tatlı bir görüntüsü var. Evet, ekrana geçelim.
Ekran da çok tatlı. İki modu var diye biliyorum ekranın.
Aynen, iki tane şey var. Gösterge sistemi var. Hemen şurada.
Okey.
Bir bu var. Bir de bu var.
Ha, bir klasik var. Bir de konsilisyon.
Aynen. İstersen ekranda da gösterelim abi bunu. Bir de böyle bir sistemi var.
Evet, güzelmiş aslında.
Aynen.
Ekran tarafında C F Moto çok dolu aynen.
Ekran tarafında dolu. Ama tek şey yaptım, hani bir T C S falan koysalarmış buna da.
Tek eksik aslında T C S. T C S de olsa bayağı dolu bir makine olacak.
Aynen. Aynen. Telefon.
Bunda e, CarPlay var sanırım. Navigasyonu gösteriyor. Müzik değiştirebiliyorsun.
Aynen.
C S T mi hala lastikleri?
C S T değiştirmedim. Ama değiştirmem de gerekiyor tabii.
Değiştirmen gerekiyor. Bence de <laughs> değiştirmen gerekiyor. A B S'de bir problem yaşadın mı? A B S
A B S'de şu ana kadar yaşamadım ama dün şöyle bir şey oldu. Ani fren yaptığımda sanki teker kaydı gibi. Yani bir müddet kaydı, sonra A B S devreye girdi.
hmm, biraz geç devreye girdi, anladım.
Aynen. Bir de ara sıra göstergede A B S ışığı yanıyor kendisi kafasına göre.
Benim duyduğum kadarıyla tam şu bölgelerde bir paslanma söz konusu.
Aynen.
Bak burada bir renk atmış, burada bir paslanma yok fakat diğer taraf artık paslanmaya yüz tutmuş başlamış gibi.
Burada zaten aynen. Diğer tarafta
Hatta bayağı paslanmış da yani.
aynen. Paslanmış.
Hiç hoş değil bu kadar para verip güya premium bir makineye biniyorsun. E, güya değil aslında.
Yani.
Çoğu özelliği premium hissettiriyor. Güzel ama hani paslanması
Şu ana kadar hiç zaten yağmurlu havada kullanmadım. Yıkamadan dolayı paslanmış.
yıkamadan dolayı paslandı sadece.
Aynen.
Arka seleye e, gelmek istemiyorum <laughs> aslında. Burası aynen çok sert.
Arkasıyla bir nevi monokapak.
Böyle bir e, ben daha önce yani birçok motora bindim. Küçük C C, büyük C C ama bu kadar sert bir arka sele asla görmedim.
Zaten arkama binen artçıların çoğu da şikayetçi o konuda.
Evet, ön sele güzel fakat arka sele taş gibi.
Bayağı bir.
Barkın abinin dediği gibi yani buraya oturan kişi <laughs> seni gerçekten seviyor olması lazım.
Aynen.
Yolcu selesi hani bir bundan daha sert olsa parke taş olur yani bu yollarda kullanılan öyle sert. Kaya gibi.
Ama çok güzel bir tasarım var. İstersen video, e, videonun sürüş tarafına geçmeden bir de egzoz sesini dinleyelim.
Yani ya aynen.
Onun hakkında iyi şeyler duydum.
Aynen.
Bakalım.
Rolanti de iyi mesela. Bazen çalışmıyor.
Olur olur. O kadar. O kadar olur.
O kadar olur.
<laughs>
Ya normal rolantide güzel sesi.
Evet.
Yolda giderken de güzel ama kesiciye falan soktuğunda
Evet. Rölanti güzel.
aynen rolanti güzel.
Devirdeyken güzel ama kesicisi cırt.
Kesicisi biraz şey aynen.
Aynen. Kapatabilirsin. Şöyle, bence bu motor egzoz istemiyor.
İstemiyor. Kesinlikle.
Gerçekten hani e, yolda da ben geliyorum diyordur yani.
Hatta bir kere bir kere çevirmede polislerde yaşadım. Bu egzoz orijinal değil diyorlar bana.
Değil mi? Yok yok.
Dedim orijinal stok egzoz yani dedim. Bakabilirsiniz istediğin yerden.
Aynen öyle. Güzel.
Tasarım olarak zaten çok güzel. Birçok tasarım ödülü almış bir motor. C F Moto markası. Yeni hatta dört yüz elli N K çıktı.
Aynen.
O da mükemmel bir tasarıma sahip.
O da çok güzel.
Ama biz bunu daha çıkmadan önce ilk gördüğümüzde aşık olmuştuk.
Aynen.
Evet, o çok güzel bir...
Çıktığı günden beri zaten alma hayalim vardı.
Kesinlikle. Aynalarda, sinyaller aynalarda mesela. Bu da e, büyük C C motorlarda olan bir özellik.
Aynen.
Peki motorun gördüğün, e, sonuçta bir iki bin kilometre deneyimin var.
Başlattım.
İyi ve kötü yanlarından bahsedebilir misin? Kısa kısa hemen.
Abi iyi yanları yani düşük C C'den yüksek C C'ye geçeceksen çok rahat ve hızlanma, hız seviyorsan, hızlanmayı seviyorsan çok güzel.
Evet. Evet.
Gaz aç.
Geçiş motoru olarak güzel diyorsun yani.
Aynen, geçiş motoru hızı olarak çok güzel. Yani ani gaz açtığında falan hız istiyorsan falan çok güzel hızlanıyor.
Hı hı.
Yani kötü yanları da ben şu ana kadar rastlamadım ama tek sıkıntı yaşadım.
Hı hı.
Yıkamadan dolayı yıkadıktan sonra bu göstergede biraz şey yapıyor.
Evet.
Ben ondan sonra göstergeyi bir bezden kapatıp öyle yıkıyorum. Yani şu ana kadar yaşadığım kötü şey bu.
Ha.
Bir de az önce de bahsettiğim gibi A B S bazen şey yapıyor.
Geç devreye giriyor.
Geç devreye giriyor.
Okey.
Böyle şey oldu. Tabii yağmurlu havada hiç kullanmadım. Yağmurlu havada A B S'si nasıl onu bilmiyorum.
Bakalım. Belki bugün hava yağmurlu.
Öyle. Aynen. Bugün <laughs> bugün denk gelir.
Belki bize denk gelir. <laughs> Onu, onu da deneyimlemiş oluruz.
Aynen.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Şimdi sürüş tarafına geçelim. Evet. Arkadaşlar motor sürücü tarafında gerçekten çok rahat. Selesini çok beğendim. Oturuş pozisyonu olarak da çok güzel. Ee, ne çok yatıyorsunuz. E, iki yüz elli S R kadar mesela bir yatış şeyi yok. Ee, motor biraz böyle tip top denir Almanca'da. Nasıl söyleyeyim? Kompakt yani. Küçük küçük bir tasarıma sahip. Ama bir noktada da e, büyük görünüyor. Yani motorun üzerine oturduğunuz zaman e, güzel yerleşiyorsunuz. Eğer benim kadar çok uzun değilseniz. Benim boyum bir yetmiş dört falan. Onun dışında sesini çok beğendim. Motorun vites geçişleri o kadar da şıkır şıkır değil. Orada mesela benden bir puan kaybetti. Ayrıca arka fren A B S'si çok kötü çalışıyor. Yani nasıl söyleyeyim? Gerçekten arkadaşın dediği gibi biraz geç devreye giriyor. Aynı zamanda ee, bayağı tutmuyor gibi yani. Baktım kaleşeye, balatalar var ama yani sadece yavaşlatıyor. Hani tabii ki de zaten arka fren yavaşlatmak için vardır. Hani genelde ön freni daha çok kullanırız ama durma noktasında bayağı az yavaşlatıyor. Ben arka freni asla beğenmedim. Fakat ön fren, ön freni şurada bir deneyelim mi? Ön fren çok güzel. Ön frende sıkıntı yok. Evet, ilk kırmızı ışığımızda kalkışımızı yapacağız, yapacağız ve top speed'i e, görmeye çalışacağız. Bakalım motor kaç kilometre hızlara çıkacak. Çin malı motorlarda Yani şimdi bana Çin, Çin düşmanı demeyin ama motor çok güzel, okey. İnanılmaz güzel gösterişli bir motor. Motorun yedek parçasında, servisinde sıkıntı olduğu zaman gerçekten mide bulandırıyor. Yani bu motor Çin diye alıyorsunuz, daha ucuz diye alıyorsunuz. Yan granaj Yamaha'da iki bin lira, üç bin liraysa bunda beş altı bin lira. Tamam, motoru daha erken alıyorsunuz ama daha sonrasında yapılan işçilik vesaire çok pahalıya geliyor. Ve aynı zamanda Yamaha, Honda gibi servisler her ne olursa olsun e, motorların arkasında her türlü sorunda e, çözmeye çalışıyorlar. Fakat Çinli motorların servisleri kıl tüy yüne asla karışmıyor. Bakım geldiği zaman bakımı koşa koşa yapıyorlar, böyle tertemiz temiz kılçıksız para olarak görüyorlar. Ama bir sorun çıktığı zaman işte başından savmaya çalışıyor. Çok işimiz var, çok yoğunuz, başka servise git tarzı böyle. Bunlar da tabii e, mide bulandırıyor. Motorun yönlendirmesi çok kolay. Çok beğendim. Ee, mesela önceki incelediğimiz e, beş yüz elli S R K beş yüz elli R S'te aynalar biraz daha fazla gösteriyordu. Yalan yok. O yüzde yirmi beni gösteriyordu. Bu da yüzde otuz, yüzde otuz beş falan. Ama yine de güzel aynalar. Ee, sinyallerin aynalarda olması da ayrı bir güzellik katmış motora. En yakın ışıkta e, hızını da deneyeceğiz arkadaşım. Burada bir top speed deneyelim bakalım. Kayıtta mıyız? Kayıttayız. Sanırım yüz doksan dört yüz doksan beş civarlarını gördük. Biraz trafik var ve ben motoru da zorlamak istemiyorum açıkçası. E zaten ortalama bir kilometre hiç durmadan geldim. E bir kilometrede belli edemiyorsa top speed'ini, daha fazlasını görmenin bir anlamı yok. E iki yüz yirmi iki yüz otuz gören arkadaşlar olmuş. Muhtemelen yazılımla gördüler. Yazılımsız da maksimum göreceği iki yüz iki yüz beş civarları olacaktır. E, motor bu şekilde. U J Moto'yla eğer e, karşılaştırırsam, e, ben o videoda da söylemiştim daha bunu sürmeden önce, ben bu motoru tercih ederim. Bu motorlarda da e, geri çağırma oldu. Yağ pompasından kaynaklı sanırım. Onu da en yakın bayiye gidip, e, en yakın C F bayine gidip lütfen yağ pompasını değiştirin arkadaşlar. Ben özellikle e, motorun üzerindeki konumlanmamı çok beğendim. Gerçekten motorla bir olabiliyorsunuz. Sadece e, bu ayna biraz daha ileride ve yukarıda olabilirdi. Yani biraz daha büyük olabilirdi. Şöyle durduğum zaman rüzgarımı tam kesmiyor. Rüzgarımı tam kesmiyor. Yani biraz daha büyük olabilirdi. Fakat tasarım olarak çok iyi. Motor istediğiniz yöne rahat bir şekilde gidebiliyor.
Gördüğünüz gibi. Benim bu motor hakkındaki görüşlerim bunlardır arkadaşlar. Bu motorun emsali olarak R C üç yüz doksan olabilir, R yirmi beş olabilir. Bu tür motorlar da değerlendirilebilir bu motor yerine. Benim param olsaydı şu an muhtemelen R C üç yüz doksan alırdım. Bu aralar aynı fiyattalar diyebiliyorum taksitli fiyatları olarak. Fakat tabii bu sizin tercihiniz. İstanbul'daysanız ve servis ağının güzel olduğuna inanıyorsanız, e, şehrinizde bulunan servisin iyi olduğuna inanıyorsanız bu motor da alınabilir. Garip garip şeyler oluyor. Mesela arkadaş ekranı yıkarken, e, hata aldığını söyledi. Ekran kafayı falan yiyormuş. Demek ki ekran su alıyor. İşte altındaki çürükleri, paslanmaları gördünüz. Yani bu motoru alıp da arkadaşlar, e, ben işte beş sene on sene kullanacağım diyebileceğiniz bir motor değil bence. O kalitede bir motor değil. Evet, premium hissettiriyor. Fakat böyle, e, garip hataları var. Rahatsız edici hataları var. Ben motoru genel olarak beğendim. Son olarak motoru ilk aldığımız yere gittiğimizde bir teker yapmayı deneyelim. Bakalım teker gücünü görelim. Trafikte denemeyelim. Evet, şimdi debriyajsız deneyeceğim. Birinci vites sadece gaz vererek. Geliyor. Birinci viteste debriyajsız geliyor arkadaşlar. İkide zannetmiyorum. İki de imkansız. Yok. İki de gelmez. İki de debriyajlı deneyelim. beş bin devir. Evet, ikinci viteste de geliyor. Bu kadarı yeterli. Teker yapabilen bir adam motorla rahat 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 teker yapabilir.